Merhabalar arkadaşlar, Forgames hoş geldiniz, ben Mervan.
Hoş geldiniz. Ben Muhammed.
Ve bugün <laughs> hep yeni bir Hunger Games bölümünde daha beraberiz ve yanımda yeni Muhammed var.
S A S.
Hey bitch. Abi 60 FPS, abi 60 FPS sabit alamıyorum burada.
Hey. Oh my goodness.
Shit. Lol. Abi çok yavaş aldım itemleri. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam girdi bizim binaya.
Burada chest aldım. Varsa burada çekerim. Ki don't kill me please.
Iron chest plate'im falan var benim.
Bana mı?
Yap. Abi bu ne? Kasıyor. Abi 35 FPS.
GG.
Abi oynayamam ben böyle.
Ben direkt yukarı çıkacağım.
Ben buraları alıyorum, silah çıkartmam lazım.
Burası kasar ya.
Abi cidden 40 FPS falan çok kötü.
Ya biz 40 FPS. Ben kaç alıyorum şu anda, 20 mi? Almış lan yukarıyı. Tier 2'yi almış mı acaba? Double tier 1 almış.
Ben hala aşağıdayım. Taş kılıcım da var. Dikkat et ölme. Kılıcım var değil mi?
Tahta baltam var.
Don't die bitch.
Ver abi.
Yukarıya çıkıyorum.
Bana bir şey var mı?
Çıktım. Burada adam var.
Geliyorum.
Aldım. Nerede?
Benim çok kasıyor burada. Yukarıda.
Benim de abi 30 FPS. Lol.
Abi var mı bir şey, kılıç?
Muhammed. <laughs> Kılıcım yok. <laughs> Dur sana ne atayım? Ne atayım, ne istiyorsun?
Hiçbir kılıcım yok. Tahta balta attım az önce sana.
Abi al tahta baltanı, bende de yok. Adamdan da çıkmadı. Al şunu. Al şunu. Bana pantolonunu at.
Oo ponkör al kafalıktan.
Kafalığım vardı.
Biliyorum.
Üst katta adam var değil mi?
Biliyorum.
Bak burada. Labirentte.
Gelsene oğlum.
Nerede? Oh! Abi noobum. Adam nerede?
Diyorum.
<laughs> Abi çok... Abi mouse dönmüyor.
Abi ya. Hiçbir şey yapamadın.
<laughs> Abi.
Ben vuruyorum adama, canı gitmiyor.
Abi çok kötüydü. Al şunu.
Adama vurdum vurdum, canı gitmedi ya.
Abi çok noobum.
<laughs>
<laughs> Şimdi bütün herkese çakmak attım sana.
Nerede?
Abi tamam arkadaşlar, noobum yazmayın lütfen, yazmayın. Çok kötüyüm.
<laughs>
Yayın var mı?
Var.
Abi lol ya.
Ben de
Abi sana iron set attım, benim iron setim gitti, bana ver. <laughs>
yok ki. <laughs>
Pislik.
Diamond'ım var.
Benim hiç yok.
Hadi let's go. Buradan çıkalım lütfen. Lütfen, çok kasıyor. Lütfen. Please.
Aldı değil mi adam? Ah.
Nasıl vurdum lan seni?
Abi lag GG ya. Abi ama 30-40 FPS çok kötü ya. Neden kasıyor?
Ben şu an burada 20 alıyorum. Shut the fuck up bitch.
<laughs> Abi cidden. Abi o değil de cidden mouse'um dönmüyor. Anlamadım.
Nereye gidiyorsun oğlum? Aldım ben onu.
Ha. Okey, ortaya gidelim gel.
Little bitch.
Ortaya mı gidelim?
Yok gel. Ortaya devam.
8 kişi kalmış lan.
Adam.
Adam öldüreydik oğlum, yeterince geçtik.
Adam. İşte adam öldürüyoruz.
Yo, öldürmüyoruz.
Efça.
Sen yap, ben yapamıyorum.
İşte ben yap.
Oo, 60 FPS çıktı lol.
İşte abi orası çok kasıyor.
Oh be. GG. Abi akıcılık kadar güzel bir şey yok, yemin ediyorum.
Tamam yok buralarda ya.
Ah. Tamam, ortaya mı gitsek?
Oh my goodness. Let's go. Bayağıdır da Hunger Games. Oh düştüm. Bayağıdır Hunger Games çekmiyorduk ya.
Aya yaklaşık bir 2-3 haftadır Hunger Games gelmiyordu arkadaşlar.
3 hafta olmadı ya.
3 hafta yoktur da 2 hafta vardır.
Ha. Üşendik diyelim.
Yani girmeye üşendik birazcık arkadaşlar. Ama dedik bir kere Hunger Games çekeceğiz diye. Çekeriz inşallah. Bu eğer videoyu çıkartırsak böylelikle çekmiş olacağız.
Aynen.
Üstte bir tane adam görüyorum. Kütüphanede.
Gördüm.
Kütüphanenin üstünde hatta. Abi okum yok benim, bir dakika dursana.
Dur ben 4 tane ok yapıyorum.
Aynen, ben de 4 tane yapıyorum. Okey.
I did it.
Şunları bir kontrol edeyim. Oo, almamışlar.
Bak.
GG.
Gel.
Dur.
Come with me.
Dur bekle, gitme.
Bu arada hala bana hack diyenleriniz var. Anlamıyorum sizi ya.
Abi Muhammed, bilmiyor musun abi, iyi oynayanlara hack diyorlar.
Abi ben iyi oynamıyorum ki bana hack desinler.
<laughs> Lol.
Onu anlamıyorum ben. Şu tarafta adam vardı ya.
Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz, ben videoya girdiğim zaman Muhammed hile. Bak şu andaki Laro'yu açtı bana karşı.
Ben şu andakileri arayayım.
Hayır hayır hayır. Ya shit.
Yaklaşma bana Mervan. Mervan yaklaşma bana. Mervan yaklaşma diyorum sana.
Ay, arkamızda adam var.
Nerede? Hah gördüm. Gel.
<laughs> Adam.
Diamond kılıç alabilir o. Arkadan adam ok atıyor arkadan.
Evet, arada kaldık. Gel beni takip et. Arada kaldık abi. Arada kalmak.
Onlar kapısınlar.
Aynen aynen. Team Raulcraft. Hayır. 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 Hayır.
Dal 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 soldakine soldakine.
Sol neresi? Şurası. Orası sağ.
Ya. <laughs>
<laughs> Orası sağ. <laughs> Dur, neredesin?
Ortaya gir. Ortada. Where are you?
Abi ihanet etti. İhanet etmedi. Dur ortaya geliyorum. Ha.
Gel. Buraya yakacağım onları.
İhanet mi ettiler birbirlerine?
Bir yemek yok.
Abi benim şeyim yok, oltam yok. Var mı bana?
Yok bir tane var.
Dalsak mı bir tanesine?
Gel.
Abi arkayı kontrol et. Abi kovalaşıyorlar mı bunlar? Evet.
Anladım.
Evet, clean up, clean up, clean up. Lol. Uf.
Uf oyun GG benim çok çok kötü kasıyor.
Abi double attım ben adama.
Benim oyun çok kötü kasıyor. Oh.
Dikkat, dikkat et, dikkat et.
Boost me? Ok atıyorum.
Lülülülülü.
Hadi. Okum bitti. Abi adam lag mı? Dikkat et ölme. Altı yama atayım mı sana?
Yok yok. Canım full.
Abi nasıl vuramazsın? Hah, dur al.
Oyun kasıyor benim abi. Abi.
Abi ölme.
Oyun çok kötü kasıyor benim.
Abi ölme. Abi huh!
Wow, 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 wow. Buradan çıkalım gel. Gel.
Abi etrafa bak, tamam, sakin sakin.
Tamam gel gel buraya gel buraya gel.
Abi noob hackers. Altı yama istiyor musun?
Yok yok var.
Okey.
Açık alanda çıkalım. Burası çok kötü.
Abi inanılmaz noob'um. Abi hiç döndüremiyorum.
Olta var kesti. Evet. Vardır olta. Atayım mı olta?
Evet.
Al.
Abi inanılmaz derecede kötü daldım herife ya.
Sen diamond'ım vardı. Şimdi yapamam.
7 tane iron'um var.
Oha. Iron kılıcım yok sana.
Okey. Abi tamam aldık ya. Kaç kalple kurtuldun lan?
Fazla gitmedi ama oyun çok kötü kasıyordu. Vuramadım cidden ya. Çok kötü oynadık.
Abi valla ben bayağı kötüydüm. <laughs> Ya inanılmaz derecede.
Ya, çok kötü oynadık ya. Ya normalde bu kadar da kötü oynamıyoruz yani.
Ya bu kadar kötü değildik harbiden de.
Ya şu oyunda FPS sorunu var bende şu anda. Ya şu ay şu anda kasmıyor da.
Oh.
Var mı bana?
Neyse bol bol ok yapabilirim. Ha?
Okun var mı?
11 tane var.
Tamam kalsın.
Ama bol bol ok malzemem var.
Abi alırız.
Hey Tim. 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 Şşt Tim.
Team please. Altı elma yedi salak ya. Canım fullken altı elma yeme bu arada. Bunu öğrendim.
Muhammed. Sen de mi? Diamond Sword'muş lan.
Abi.
GG. Hayır. Ölsene lan.
Vur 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 vur.
Vurun. Vurun. Ah.
Lan.
Nerede?
Saklanıyor.
Okum bitti.
Abi kıramıyoruz.
Hadi. Boost me. Kaçma bitch.
Abi bu nasıl noob oynamaktır ya? Hem o şey olta spam yapıyor. Ay.
Oh!
Tamam sen çık.
Adam bana fokuslandı. Pislik.
Ben sana Diamond kişilerle kapışacağım, Iron'larla mı?
Fark etmez abi, 10 tane iron'um var. <laughs>
3 tane Diamond'ım var. <laughs> Iron'larla kapışalım.
İyi. Iron yapıyorum.
Kaç tane ok?
Bilmiyorum, benim valla bir sürü ok yapma malzemem var.
5 tane ok olsun ya. Çok çok kötü FPS sorunu var şu an bende.
Fark etmez. Zaten öleceğim abi. %100 öleceğim. İnanın ya, %100 öleceğim ama abi.
Abi ben de kötü oynuyorum, merak etme. Bir tane çakmak, bir tane Iron kılıç, 5 tane ok, olta. Çakmam vardı ne inşallah.
Ah.
Bir tane çakmak kullanıyoruz.
Okey. Bir tane de altı yapmam.
Ok, 5 tane.
Aynen 5 tane ok. You ready?
Sana oğlum ok.
Ha?
Ok atsana.
Abi chest'e koydum.
Hangi chest?
Abi hiç okun yok desene. <laughs> Abi ay ha.
Ha burada. Aldım. 5 tane ok aldım.
Ateşleri söndüreyim be.
Oh shit, çabuk ol o. Zamanımız azaldı.
Tamam. Let's fucking 3 2 1 go.
Hayır. Hayır. Abi senin okların yok burada.
Nereye kaçıyorsun?
Ah.
Tekrar yakarım seni. Sen yanarak.
Üh. <laughs> Abi.
<laughs> Öldün mü?
Hayır.
He?
Hayır. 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 Yarım kalp. Hayır.
<laughs> Yanacaktım da yanmadı baktım. <laughs>
<laughs> Abi yarım kalp kaldı. <laughs>
Ya niye ölmedin ya? Yanarak öldürecektim seni.
Ah. Abi ilk denemede videoyu çıkarttık, çok güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyoruz. Oha nereye attı? Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı da unutmayın. Ve hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakal. Adam teleferik yaptı.
Hadi. Oba!
Yeter artık.
Woo! Dal.
Aa.
Dal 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 dal. Aşağı atlayacak. <laughs>
<laughs>
Noob.
Ben aşağı inmem o mükemmel.
<laughs> Ben şimdi altımızda adam mı gördüm ya? Yoksa senin tozların mıydı?
Ne bileyim gelsin bir şey olmaz.